Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Koç burcu ve yükselen Koç burcu için tarot açılımı yapıyorum. Açılımımız bugün konumuz arkadaşlar. Bakalım Koç burcu hayatında yakın zamanda neler gerçekleşir? Evet, bu açılım Koç burcu ve yükselen Koç burcu niyet ediyorum. Abonelerime niyet ediyorum. Ve her izleyicide şifa olsun, hayırlar vesile olsun. Ve arkadaşlar sizden bir ricam var. Videolarımı her video izliyorsunuz, altın beğeni koyun ve bu da bir hype video hype edin diyor. Bunu hype ederseniz çok mutlu olurum. Çünkü bu benim için çok önemli. Video daha çok kişilere ulaşmasını yardımcı olucu. Bu zaten hype etme ücretsiz arkadaşlar. Bunun için mutlaka video altında hype edin. Hype yapın, ne bileyim böyle butonuna bastığınız zaman çok mutlu olurum. Evet, şimdi bakalım Koç burcu hayatında neler gerçekleşiyor yakın zamanda. Evet arkadaşlar, buradan ne gösteriyor? Burada görünüyor ki önemli, yakın zamanda önemli bir haber alıyorsunuz. Önemli bir bilgi, bir şeyi duyuyorsunuz. Bu duyacağınız şeyler arkadaşlar biraz sizin aklınızı karıştırabilir. Aklınızı karıştırabilir, duygularınızı karıştırabilir. Ve bunun üzerine bak, bu aldığınız bu bilgi, mesela birileri size bir şey söyler olabilir. Bunu üzerine araştırmanız gerekir. Bak, araştırdığınız zaman, ince bu bilgileri netleştiğiniz zaman, bu da savaş araba. Bu bilgileri senin yeni hedeflere ulaşmak için yardımcı olacak. Yeni hedeflere ulaşmak ya da bu seyahat ilgili, mesela bir seyahat planın varsa, bir yere gitmek istiyorsa bunu ilgili aldığı haberleri, aldığı bilgileri mutlaka değerlendir. Bu bilgileri ince netleştir, doğrulattır. Ondan sonra bak buna göre hareket edin. Ve savaş araba burada dediğim gibi bir seyahatleriniz görünüyor arkadaşlar. Koçlar. Bir yere gideceğinize. Gittiğiniz yerlere ya da mesela buradan bazı koçlar yeni bir kararlar vereceğinize. Bu kararlar senin için yeni bir başarılar getirecek, yeni hayatına hedefler getirecek. Ama bu bak arkanda bu kararlar birileri memnun etmeyecek. Çünkü bazı insanlar seni çok fazla eleştirecekler bu kararlardan dolayı gibi görünüyor. Evet, insanlar seni eleştirecek, arkandan çok fazla dedikodu yapacak. Ama bu önemli değil. Burada görünüyor ki savaş araba ne demek? Sen kararlı olduktan sonra başarı da her zaman seninden olacak.
Devam ediyoruz. Bakalım başka neler gerçekleşir yakın zamanlarda. Buradan arkadaşlar ben şey görünüyor. Bir şüpheleriniz var. Bir korkular, kılıç dokuzlusu. Sanki ben size göre burada görünüyor ki bazı insanlar güvenmediniz. Bunlar uzak durmaya çalıştınız. Ya da mesela bazı insanlar bak bir insana güvenmiyorsun. Bununla ilgili bazı endişeler, şüpheler, bu yakın insan olabilir. Sürekli gece gece düşünüyorsun. Özellikle bu kişi ilgili bazı konular mesela sürekli senin aklını kurcalıyor. Çünkü çok fazla düşündüğünü, çok bu konuda ilgili çok fazla stres girdi, şüpheler var. Bak bu insanla ilgili neden güvenme şüpheler var. Ve burada kılıç şövalyesi görünüyor. Ne demek? Yakın zamanda bu insanlarla bir yüzleşmeniz olacak. Böyle hızlı bir yüzleşme bak ve kılıç şövalyesi bak, bu şüphelendiniz, endişelendiniz konuları gidereceksiniz bu yüzleşmeden sonra. Her şey netleşecek. Evet, bu bir hararetli yüzleşme olabilir, tartışmalı yüzleşme olabilir. Ama en azından aklınızdaki sorunları gidereceksiniz bu yüzleşmeden sonra. Evet, durum bu. Devam ediyoruz. Bakalım başka neler önemli şeyler gerçekleşebilir hayatınızda. Ve bu görünüyor ki hızlı olacak bu bir yüzleşme, konuşma. Bak hızlı konuşmalar bu 9 gün içerisinde böyle bir şey olabilir. Bakalım başka neler gerçekleşiyor. Evet, para ikilisi veriyor. Para ikilisi özellikle bak burada görünüyor ki bir yerden sanki bir durum stabil bir durumu değildi. Bir dalgalama vardı mesela. Paralarla ilgili finansal durumu öyle bir dalgalama vardı. Ya da ne bileyim sürekli bir borçlar vardı sizde. Bak hayatınızda neden gibi bir iyi dönem bir kötü dönem finansal konularla. Ve burada görünüyor ki bu durumu dengeleyebileceksiniz. Bu durumu stabile götürebileceksiniz. Artık böyle bir inişli çıkışlı döneme sona erecek. Asa şövalyesi diyorum, bunu bak yapıp asa kralı bu sizsiniz. Demek ki bu durumu artık nasıl diyeyim? Bu durumu neden böyle dengesi yok? Çünkü geçmişine dair bazı sorunlar buradan olduğunu gösterir. Bazı geçmişine dair bazı sorunlar hala halledemediğiniz için evet bu durumu <clears throat> böyle bir stabiliyetini yok. Ama bu da Asa kralı sizin. Bak bu ne demek? Bu durumu artık düzene koyabileceğinizi gösteriyor. Ve buradan arkadaşlar iki tane hayal, iki tane işinize, iki tane hedefinize ulaşacaksınız. 6 ve 6 kupa altısı kupalar bize aylar ya da yıllar göster, aylar ya da haftalar gösterebilir. En fazla aylar. 6 vadenden bu da iki bir hedef ulaşacaksınız. Bu ne demek? Finansal bir hedef arkadaşlar. Belki iki bir şey satın alacaksınız. Bir şey sahip olabileceksiniz. Ne bileyim yatırım istediğiniz proje, istediğiniz işine girebileceğinize gösteriyor. Bu da Asa Kralı ne demek? Bunun için ulaşabilmek için biraz çaba harcamanız yine de gerekecek. 6, 6, en fazla 6 ay. İki finansal hedefi ulaşacaksın. Devam ediyoruz. Bakalım başka neler gerçekleşiyor. O kupa ikilisi. Sonra kupa ikilisi önemli bir buluşma, önemli bir kavuşma ya da bir barışma ki olabilir. Ya da bekar olanlar varsa sonunda ruh eşini bulacaksın. Ya da ne demek evleneceksin. O dünya kartı. Bir değişim var. Ben size öyle söyleyeyim. Bir yıl içerisinde bir yıl bakmaz belki bekar bu koç burcuları varsa bu dünya kartının genelinde bir döngü gösterebilir zaman olarak. Bir döngü olarak gösterebilir. Bu bir dediğim gibi bekar olanlar için bu bir evlilik olabilir. Birileri için bu bir barışmak isteyenler varsa, biriyle barışmak, kavuşmak istediğiniz kişiler varsa bu bir dediğim gibi mesela bu kişiye kavuşacaksınız, birleşeceksiniz. Ve burada birileri mesela herhangi bir ortaklık işini kurmak istiyorsanız bu bir ortaklık işi kuracağınız kupa ikilisi önemli bir anlaşma yapıp Kupa ikilisi ve dünya kartı. Bir de ben böyle söyleyeyim hani boşanmak isteyenler varsa bunu da gerçekleşebilir. Ben dünya kartı, bu istekleriniz böyleyse. Mesela karşındaki kişi nasıl boşanmaya gelir mesela? Karşındaki kişi eşine, partnerine sevginiz bittiyse ya da onun sana karşı sevgisini bittiyse artık burada dünya kartı ne demek? İlişkiniz bir döngü tamamlandı diyor. Daha fazlasını birbirinize alamazsınız. Verebildiniz, birbirinize verdiniz ve tükendiniz. Ya da burada bazı şeyler değiştireceksiniz. Bu duyguları tekrar canlandırmak için. Ya da dediğim gibi kendinize eziyet etmeye hiç gerek yok. Birbirinize yol vereceksiniz. Devam ediyoruz. Bakalım başka neler gerçekleşebilir. Kader çarkı. Kader çarkı, ben size öyle söyleyeyim. Su grubu ki kaderinizde sanki su grubu kişiler varsa, su grubuyla kişiler bir ilişkiniz varsa, burada görünüyor ki tekrar bir döngü tamamlanıyor. Sizin için bak yakın zamanla zor bir döngü tamamlayacaksınız. Özellikle su grubu kişiyle ilişkiniz varsa ve sürekli bir sıkıntı, stres yaşıyorsanız ve bu kişi nasıl bu ilişkinin yükünü sadece siz taşıyorsanız, bu ilişki sizin emeğiniz sayesinde ilerliyorsanız, bu ne demek? Burada görünüyor ki bu yakında bu döngü kapanacak. Artık bu ilişki yükünü sen taşımayacaksın. Yani karşı bak su grubu sorumsuz bir kişi. Bazı sorumluluklar ağır geliyor ve sürekli sen bunu taşımak zorunda kalıyorsun. Bu ilişkiyi yürütmek ve demek ki bu döngü tamamlanacak. Kader çarkı bir döngü tamamlanacak. Sayı 10 verdiği için bu döngü tamamlanacak. Sana yük olan kişi aslında yük, onu seviyorsun ama bu kişi sana yük olabilir. Artık yük olmayacaksın ya da bu sorumlulukları ondan paylaşacaksın. Bu kişiye biraz dediğim gibi bu sadece bu ilişki yükü sen değil, onadan bu yükünü vereceksin. Ve dediğim gibi sen de bir rahatlama olacak bu konuda.
Bir rahatlama. Sendeki yükünü inecek. Artık belki birileri de ilişki yükü değil, başka bir mesela büyük bir sorumluluklar var. Büyük bir sorumluluklar var üzerinde. Ve bu da kader çarkı, bu sorumlu. Kader çarkı tekrar bir döngü gösterebilir. Bu bir döngü, bir ay, bir hafta, bir yıl, bir mevsim de olabilir arkadaşlar. Bu üzerinizdeki bu yükü. Ayrıca sağlık sorunları bak mesela ağır bir sağlık sorununuz var. Bundan da kurtulacağınıza döngü tamamlanacak. Evet, bir tane de buradan alayım. Bakalım neler gerçekleşiyor. Tılsım onlusu. Para ilgili endişeler bitiyor. Para ilgili finansal konularla bir rahatlama olur. Çünkü neden? Burada bir iş değişimi 4 vadeden burada yeni şeyler görünüyor sizin için mesela. Yeni bir iş olabilir, yeni bir proje ve bununla daha çok seveceksin, daha çok para kazanacaksın gibi görünüyor. Çünkü burada neden iş ilgili, para ilgili endişeleriniz var? Dedi bir işten çalışıyor olabilirsin. Onda belirli bir geliriniz var ama bu gelir size yetmiyor. Geçimi size yetmiyor ama yeniden bunu kaybetmekte de korkularınız var. Ama burada ışıklar kartı senin için ikinci bir şey var bak. İkinci gelir olabilir ya da yeni bir iş fırsatı ya da ne bileyim başka bir daha çok para kazanabilmek için bir yolu görünüyor. Biraz endişeler olacak çünkü bu yeni şeyler girebilmek için biraz endişeler olacak. Çünkü çok fazla bulunduğu durumu bulunduğu için kaybetmeye korktuğu için biraz yeniye girmekten zorlanıyorsun. Ama burada dediğim gibi girip girmemek senin kararları, senin tercihlere bağlı olacak. Tabii ki duygular sana ne diyor? Bak hoşuna gidiyorsa gir. Evet arkadaşlar. Bugün de açılımı sona erdi. Sizden ricam video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kal.